Oh.
Nasılsınız hocam, merhabalar. Bugün doğum gününüz şimdiden kutlu olsun. Yaşlılık nasıl bir şey? 50 mi oldunuz hocam? Zaten bir ayağınız çukurda.
Matematiğinin de kaç olduğu ortaya çıktı. 50-50, evet 50. Senin aritmetik kaçtı?
80.
Efendim?
80.
Aritmetik diyorum oğlum.
80'di.
Yanlış vermişler herhalde. Nepotizm yapmışlar. <laughs> 45 oluyorum arkadaşlar. Bu hafta bir bilimkurgu çektik.
Muhteşem bir film oldu hocam.
Neden?
Çünkü red de çektik.
<laughs> Ama sen Alexa istiyordun.
O klasmanda kameralar. Sektörün böyle en babuş makineleri.
Babuş.
Babuş cihazları.
Dijitalistin inceliğiyle Red Dragon'la çektik. 5K çektik.
Ama lenslerimiz de çok iyiydi.
Lensler de dünyanın en iyi lensleriydi. Master Prime'la çekildi. Ben senin bu deneyimi yaşamanı istedim aslında.
Biliyorum, farkındayım.
Muradına erdin mi sonunda?
Erdim hocam.
Ama yine minnete geçmedi yine.
Minnete geçmez mi? Daha nasıl teşekkür edeyim ben size?
Ve böylece sence Olmaz Öyle Saçma Şey'de söylenen her şeyin ne kadar saçma olduğu mu ortaya çıktı?
Kendi kendinize çürüdünüz gittiniz hocam, ne diyeyim işte.
5T Red'den daha iyidir demedik. Paran yoksa, yani sonuçta bak hep aynı yere geliyoruz. 50 lira var ya, o 50 liraya geliyor hep muhabbet. Paran yoksa eğer alamıyorsun o kamerayı, alamayınca da <laughs> çekemiyorsun yani. Red ve Alexa tabii state of the art yani. Var olan teknolojinin en üstü. O yüzden 50 bin dolara satıyor. 5T daha iyi demek enayilik olur. Böyle bir enayilik yaptığımızı sanmıyorum. Sonuçta şu fark ediyor mu? Günün sonunda onu seyreden birisi ona bakmıyor ki.
Yoldan 20 kişiyi çevirelim. Aynı sahneleri bir de yan tarafta 5D çekmiş olsaydı. Kör olsa anlar. Oyuncuyu bile havaya sokar. O kadar diyeyim ben size.
Yani sen şunu mu diyorsun? Kamera filmi de mi değiştiriyor?
Değiştiriyor.
Veysi için hiçbir şey fark etmedi mesela. Sen farkı gördün mü?
Vallahi görmedim.
<laughs> Buna çok takık adamlar görüyor. Yani sen görüyorsun, ben görüyorum. Biz değiliz yani hedef kitle.
Bununla mı ibadet...
<laughs>
Bu lafı ben kabul etmiyorum.
Hangi laf?
Veysi Bey'in az önceki söylediği, ben bir fark görmedim diye. Yani o zaman televizyon alırken de git arkadaş o zaman 600 liralık televizyon al.
O zaten öyle. <laughs>
Peki hocam 4-5 tane kamera var. Niye redle çektik ya?
Doğruyu söyleyeyim mi?
Söyleyin hocam.
Kamera çok aslında önemsiz bir şey. Yani bir filmin maliyetini düşündüğün zaman aslında kamera çok az şey tutuyor orada. O kadar para harcamışsın, oyuncuları <laughs> getirmişsin, dekor kurmuşsun, ışık yakmışsın, insanlar uğraşmış etmiş. Onu gidip kötü bir kamerayla çekmek istemezsin tabii ki. Professional bir aletle daha rahat ediyorsun. Filmin dilini değiştiriyor. O senin sevdiğin büyüyor olay, anlatabiliyor muyum? Kamera daha ağır, daha yavaş hareket ediyor. Ben bunu çekiyorum ve ben bundan para kazanacağım dediğin zaman var olan en yüksek aracı kullanıyorsun. O normal. Çünkü sen onu satacaksın ya. C serisi kameralar, 5T'ler, daha consumer, prosumer kameralarla bir şey çektiğin zaman daha zorunu yapıyorsun. Yani bayağı kumda koşmak gibidir ve Red gibi, Alexa gibi bir şey çıktığın zaman zaten <laughs> gördün işte 15 stop dynamic range var yani. Ne verirsen ver alet alıyor. Çok daha kolay yani. Bu programın hedef kitlesi genellikle gençler. Onlara Red alın mı diyelim. Kendi aletinle daha iyi çekebileceksen, yani mesela şöyle bir örnek vereyim. O gün çok hızlı çekmek zorunda kaldık. Kiralık alet yani. Onu sorgulamak lazım. Hangisini tercih edersin? Sınırsız süre mi? En iyi kamera mı?
En iyi kamera.
Yemin ediyorum salak bu çocuk.
Bu çektiğimiz filmi bir gün değil 2 günde çekseydik ama 5D ile çekseydik tercih etmez miydin?
Etmezdim.
Neden?
Daha kötü bir şey çıkardı ortaya.
Neye dayanarak bunu söylüyorsun? Hiçbir temeli olmayan bir şey her zamanki gibi.
Sabahtan akşama kadar test videoları izliyorum.
<laughs> Bir defa bunu hemen bırak. Yanlışlık burada yani.
Bir şey dikkatinizi çekti mi çekerken?
Yok ben öyle çektim yani. <laughs> Senin bu büyük saplantını Tan Tolga Demirci'ye başvurabilir miyiz bu konuda?
Büyük şey.
<laughs> Bir dakika bağlanıyorum. Tan evet merhaba.
İlker ve Nazım, iyi akşamlar. Büyük nedir üzerine konuştuğunuzu duyar gibi oldum. Büyük hiçbir zaman ölçemeyeceğimiz, ölçsek de tanımlayamayacağımız soyut bir kavram. Bu anlamda büyük aldatıcı, işlevi de yanıltıcı. Her ne kadar büyük bir kameraya sahip olursak olalım, hep daha büyüğünün esareti altında yok olup gideceğiz. En iyisi elimizde olanla avunmak. Londra'dan sevgiler, iyi akşamlar.
Büyük. Ha peki büyük kamera.
Büyük bir şey psikolojik olarak insan beyninde daha fazla patlamalara sebep olur.
<laughs> Yine acayip bir düşünce geldi. Aslında bir filmin bence en temel sorunu art direction, sanat yönetimi. Yani bana deseydin ki sen hocam 5 TL çek ama dekora daha fazla para harcayayım, onu tercih ederdim.
Dekor harcar.
Tabii. Neyle çekersen çek sonuçta aynı görünüyor aslında.
Dogma döneminde adamlar her şey doğal olacak dediler ya, ışık, kamera, öyle büyük prodüksiyona girmediler ve hikayeleri çok güzeldi. İnsanlar izlediler.
Ama şuraya bir parantez açayım.
Siz ikiniz bir program yapıyorsunuz. <laughs>
Şimdi Dogma'da da şöyle diyor adam, sadece diyor 35 mm kullanacaksın. Onun haricinde bir kamera kullanamazsın.
Olur mu? Hayır, 35 mm kullanmayacaksın, DV ile çekeceksin diyor.
Hayır canım, olur mu? Açalım mı? Hocam.
Ben Dogma olduğu zaman sinemacıydım biliyorum. DV ile çekti bütün o filmleri. Idiot'lar bilmem neler. Bayağı DV kameralarla çekildi. 35 mm kullanmak yasaktı Dogma'da.
Ne olur açar mısın? Bakmak istiyorum ya.
Bu filmleri ben sinemada seyrettim. Biliyorum heriflerin ne yaptığını. %10.500 eminim, öyle söyleyeyim. Bir kere beni yensen o kadar <laughs> sevineceğim ki lazım ama olmuyor ya.
Ne olur öyle çıksın lütfen.
Ha?
Lütfen öyle çıksın.
The film format must be Akademi 35 demek, film 35 çekilecek demek değildir. Şu demek, sinemalarda gösterdikleri için, DV'nin de formatı sinemaya tutmadığı için, yani diyor ki herif, o formatı Akademi 35'e göre yap diyor. Daha geniş yapma diyor. Yani alttan üstten kaş koyma diyor. Yani o Ekşi Sözlük'teki arkadaş da aynı şekilde yanılmış. Akademi 35 yanıltıyor. Mesela Red'in sensörüne ne diyor? Süper 35 sensör diyor ama filmle çekildiği anlamına gelmiyor. O sensörün boyutlarını ifade ediyor. Biliyorum heriflerin ne yaptığını. Sen daha kısa pantolonla gezerken ben bu işlerle uğraşıyordum oğlum.
Çok emindim. Vallahi çok emindim ya.
Bu arada benim film çekme stilim çok zordur farkındaysan.
İlker Bey'le daha önce çalışmayanlar hiç provasız çalışıyor.
Hep kendim kamera kullandığım için ve küçük kameralarla çalışmaya alışkın olduğum için hızlı bir takım kararlar veriyorum. Yani sektörden bir focus puller gelseydi çıngar çıkardı orada. Birdenbire şey diyorum, hadi gidin diyorum ya. <laughs> Çocuk orada gerçek zamanlı <laughs> netlik çekiyor ve yapıyordu da. Bir gece önce konuştuk onunla. Ben yapamam dedi. Bunlara sinir oluyorum. İnsanların kafasında böyle bir şey oluşmuş. Yapamam. Niye yapamayacaksın ya? Bir tane şey çevireceksin yani.
Birileri demek ki korkutuyorsa bizi sürekli.
İşte korkutuyorlar evet. Bu programı ben onun için yapıyorum.
Korkmayın diye.
Korkmayın.
Bilim kurgu film çekmek isteyenlere ne tavsiye edersiniz?
Bir bilim kurgu çekmek için gereken şeyleri sayıyorum. 1. Jaluzi. <laughs> 2. Floresan. 3. Sis. <laughs>
Işık herhalde değil mi? Her şeyi toparlayan 3 aşağı 5 yukarı ışık.
Ama bak yine ezber. Benim hayatta en sinir olduğum şey ezber. Bilim kurgu filmi olacaksa kafanda bir şema var, illa ona uymasını istiyorsun ya. Halbuki Tarkovski'nin Stalker'ı bağda bahçede geçer. Sonuçta çekildi mi çekildi. Bilim kurgu mu? Bilim kurgu. Yani olur. Her yerde her şekilde bilim kurgu olur. Meseleye ben bilim kurgu filmi yapacağım diye başlarsan olmaz zaten. Senin bir şey anlatıyor olman lazım.
Hocam bütün öğrencilerin yaptığı şeyi yapmadınız. Böyle herkes sayfalarca shot listler hazırlar, açılar bilmem neler falan. Sayfa sayfa ama sizin tertemizde. Siz niye yapmadınız?
Shooting script yanlış anlaşılmış bir şey Türkiye'de. Çekim senaryosu yazarken ne yapıyor? Oturuyor. Kamera 45 derece açıyla girer. İşte adam 30 derece döner, kadını arkasından tutar falan. Şimdi bunlar külliyen yanlış. Çünkü bugüne kadar bak biz burada 40 tane film yaptık. Hiçbirinde ben çalıştığını görmedim. Sen hatırlıyor musun?
Yok, hiçbirinde çalışmadı.
Hiç.
Hatta daha büyük bela oldu.
Sıfır. Evet. Koreograf olduğunu düşün. Sen evde oturup dansı yazamazsın. Yazıyla ifade edilemez bu. Allah ne verdiyse çek değil tabii ki. Kafanda bir şey olması lazım. Ama yazarak yapamazsın. Neden yapamazsın? Bu bir performans işi. Ne demek bu? İnsanlar orada, oyuncular gelmiş. Kameramanı da ben o performansın içine katıyorum. Hatta ışıkçılar, hepimiz. Hep beraber orada bir performans yapılıyor. Biz de onu kaydediyoruz. Aslında David Fincher'ın lafı. We are rolling diyor ya. Yani diyelim ki bir şeye takıldın veya ne bileyim kamera tıkladı. Kesme diyor. Çünkü we are rolling diyor. Hep beraber bir akış var orada. Dans gibi bir şey var yani. Genel bir yaklaşım olacak. Oyuncuları yerleştireceksin. Birbirlerine göre duruşları, ışığa göre duruşları, nereye hareket ediyorlar, ne hızla hareket ediyorlar. Çünkü setin bir de fizikselliği var. Bir dekor var ortada. Orada bir yatak var. Şimdi yatağın üzerinden atlayamayacağı için arkasında durmak zorunda kalıyor. O fizikselliği önce göreceksin, aksiyonu göreceksin. Gördükten sonra ancak kameranın yerini bulabilirsin. Hollywood'da film çekiyorsan yaparsın storyboard'unu. Sonra da dersin ki ben bunu istiyorum. Bütün ekip de sana onu verir. Çoğu durumda bunu yapamazsın. Yorumlarda falan yazılıyor ya işte hoca doğruları anlatıyor diyor. Ulan olmaz öyle saçma şey. Tam tersi. Doğru diye bir şey yok aslında, onu anlatıyorum. İşte herkes şunu istiyor. Hap olsun. Yani ben geleyim diyeyim ki yönetmenlik böyle yapılacak. Yani olabilir mi böyle bir şey? Tamam doğru yoktur dedik ama yanlış var mıdır peki sence?
Yanlış da yoktur. Genel kabul görmüş şeylere eğer doğru diyorsak bu çoğu kimse için yanlış olabilir.
<laughs> Ne? Matematiksel olarak doğru diye bir şey olmayınca yanlış bir şey de yoktur gibi oluyor ama yanlış diye bir şey var. Bir çerçeve çizmen lazım. Cumartesi günü çektiğimiz filmi düşün. O filmin bir senaryosu var. O senaryonun doğruları var. Burada bir yöntem var. Bu yöntem değişiyor. Her senaryo, her prodüksiyon ayrı çözümler gerektiriyor. Ben bu yüzden bu işi seviyorum. Ezbere hiçbir şey söylenemez. Burada biz ne yapıyoruz biliyorsun? Temel bir konseptimiz var. Tek mekan, tek zaman, iki oyuncu. Sabah geliniyor, çekim başladıktan sonra 8 saatin var. Sen yönetmenliği öğreneceksen tek mekanda iki oyuncuyu çekerek ancak en iyi şekilde öğrenebilirsin. Ne oluyor? Diğer bütün değişkenleri kitlemiş oluyoruz aslında. Yani herkes eşit şartlarda geliyor, başlıyor, 8 saatte çekiyor, bitiriyor. Ben bunun çok iyi olduğunu düşünüyorum ama mesela öğrenciler öyle düşünmüyor.
Çünkü daha büyük hayal ediyorlar sürekli, o yüzden.
İşte o kendi ayağına ateş etmek, evet. <laughs> Ben şeye de hastayım ya. HDMI programını yaptık. 30 saniye oldu koyulalı. Altta bir yorum. Hiç bilmediğiniz konularda atıp tutmayın yazıyor. Şimdi kardeşim ben bu <laughs> programı yapıyorum ya. Ben buraya çıkmışım, tamam mı bu iddiayla. Binlerce kişi izliyor bunu. Ben bilmediğim bir konuda atıp tutar mıyım sence? Sonra birden bütün yorumları silindi.
Bakmış. <laughs> Bakmış, öğrenmiş.
Lafa başlama yeri çok yanlış Türkiye'de. Hiç bilmediğin konularda atıp tutuyorsun. <laughs> Söyleyemiyorum şimdi ama demek ki sen bilmiyorsun. Lafa nasıl girilir öğreteyim o zaman onu da. Ya böyle dediniz ama acaba şöyle olabilir mi denir, değil mi? Hiç bilmediğiniz bir konuda atıp tutuyorsunuz dersen iletişim...
Bir medeniyet seviyesine ulaşmış oluruz öyle olsa.
Evet. Ah ah Nazım. Ah. Ne yapıyoruz biz ya? <laughs> Şınav çekiyor musun? Yönetmen olamazsın ama o zaman.
Çekemiyorum çünkü.
Oğlum her yönetmenin 10 şınav çekmesi gerekir. <laughs> Şimdi hemen asılacak. <laughs>